Merhaba sevgili öğrenciler, Renkli Okul kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde ikinci sınıf matematik dersi paralarımız konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Alışveriş yaparken aldığımız ürünler için belli miktarda para öderiz. Her ürün için belirlenen bir fiyat vardır. Bu fiyatlara göre bizler alışverişimizi yaparız ve alışveriş karşılığında bir para öderiz. Bizim ülkemizin para birimi Türk lirasıdır. Türk lirasının kısaltması T L'dir. Simge olarak ise ekranda gördüğünüz simge kullanılmaktadır. Şimdi madeni paralarımızı tanıyalım. Sevgili arkadaşlar, madeni paralarımızı kuruş olarak ifade ediyoruz. Şimdi birimi kuruş olan madeni paralarımızı öğrenelim. En küçük madeni paramız bir kuruş, beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş. En küçük madeni paramız bir kuruş. En büyük madeni paramız ise bir Türk lirasıdır. Şimdi kağıt paralarımızı tanıyalım. beş Türk lirası, on Türk lirası, yirmi Türk lirası, elli Türk lirası, yüz Türk lirası, iki yüz Türk lirası. Sevgili öğrenciler, şimdi kuruş ile lira arasındaki ilişkiyi öğrenelim. İki tane elli kuruş bir liradır. İki tane elli kuruş bir lira eder. Bir simit bir liradır. Bir simiti almak için iki elli kuruş verebiliriz. Dört tane yirmi beş kuruş bir T L eder. On tane on kuruş da bir T L eder.
Kalemimizin fiyatı bir T L'dir. Kalemimizi on tane on kuruş vererek kalemin ücretini ödeyebiliriz. Kalem tıraşın fiyatı iki T L'dir. Bu kalem tıraşı almak için kaç tane elli kuruş vermeliyiz? Şimdi onu bulalım. Kalem tıraşı almak için iki tane bir T L verebiliriz. bir T L'de iki tane elli kuruş olduğu için toplam dört tane elli kuruş ile biz kalem tıraşın ücretini ödeyebiliriz. Evet, bir tane sırt çantası fiyatı yirmi sekiz T L'dir. Sırt çantasının ücretini ödemek için yirmi sekiz T L vermemiz gerekiyor. Evet, bir tane yirmi T L, bir tane beş T L, yirmi beş T L etti. üç tane de bir T L, toplam yirmi sekiz T L. yirmi T L, beş T L daha yirmi beş T L, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz T L, toplam yirmi sekiz T L bu çanta için ödeme yaparız. Evet, basketbol topunun fiyatı altmış beş T L. altmış beş T L'yi nasıl ödeme yapabiliriz? Evet, bir tane elli T L, bir tane on T L, bir tane beş T L ile basketbol topunun ücretini ödeyebiliriz. elli, altmış, altmış beş T L. Şimdi Büşra ve Şeyma'nın paralarını karşılaştıralım. Büşra'nın elli, elli bir. Büşra'nın elli bir T L'si var. Şeyma'nın parasını hesaplayalım. elli, elli bir, elli iki, elli üç. Şeyma'nın ise elli üç T L parası var. Peki elli bir mi büyük, elli üç mü büyük? En çok para kimin? Büşra'nın mı, Şeyma'nın mı? Evet arkadaşlar, Şeyma'nın parası daha çoktur, daha fazladır. elli bir, elli üçten küçüktür. Sevgili öğrenciler, şimdi sıra sizde. Ahmet ve Elif'in paraları görülmektedir. Hangisinin parası daha fazladır? Buradaki paraları sayarak yorum bölümüne hangisinin parasının daha fazla olduğunu yazabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, ikinci sınıf matematik dersi paralarımız konusunu işledik. Yeni ders videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.